Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte maddenin hal değişimi ile ilgili bir eğlenceli deney yapacağız. Sirke maddenin sıvı halidir. Karbonat ise maddenin katı halidir. Bak, bakalım maddenin gaz halini nasıl elde edeceğiz? İlk önce üç kaşık karbonat dökeceğiz balonun içine. Tamam. Ve şimdi ve şimdi balonu sirke dolu şişenin içine dolduracağız. Uh-oh. Tamam. Sirke ve karbonat tepkimeye girdi ve gaz oluş ve gaz çıkışı meydana girdi. Ve bu çıkan gaz karbondioksit gazı. Deneyimizi tamamladık. Hoşça kalın.